Artan iplerimizi değerlendirmek için erkek çocuk yeleği yapıyoruz. 1-2 yaşa göre 4 numara şiş kullandık. Artan renklerimizi sıraya koyduk. Çok olan rengimizden robayı yapmayı düşündük. Bunun için 4 numara şişle başladık. 82 ilmek başlıyoruz. 3 sıra horaşa gittik. 3. sıra horaşa da bir ilik koyduk. 3 ilmek, 3 ilmek örerek bir ilik koyduk. 4. sıra horaşamızı da tamamladık. Şimdi roba bölümünün ilmeklerini ayıracağız. Burada artırma ilmeğimiz tek ilmek olacak. Kenarlarından kapalı ilmek yapacağız. 5 sırada bir ters bir düz olarak robamızı geçeceğiz. Çünkü altında öreceğimiz model bir düz bir ters olarak renk değiştiriyor. Onunla uyumlu olmasını sağlamak için böyle düşündük. 6 ilmek ilik ve düğme bandı için örüyoruz. Erkeklerde ilik sol tarafta oluyor. 6 ilmek ördük. Şimdi 9 ilmek ön beden için ayırıyoruz. 9 ilmek ayırdıktan sonra bir ilmek kapalı artırma yapıyoruz. Artırma bandımız bir ilmek. Yine bir ilmek kapalı artırma yapıyoruz. 12 ilmek kolumuzun payını örüyoruz. 12 ilmek kol payımızı ördük. Yine bir ilmek kapalı artırma yapıyoruz. Bir ilmek artırma bandımız. Yine bir ilmek kapalı artırma. 24 ilmek arkayı örüyoruz. 24 ilmek arkaya ayırdık. Yine bir ilmek kapalı artırma yapıyoruz. Artırma bandımız bir ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar bir ilmek artırıyoruz. 12 ilmek kol payımızı örüyoruz.
12 ilmek kol payımızı da ayırdıktan sonra yine bir kapalı ilmek artırıyoruz. Artırma bandımızı örüyoruz. Kapalı ilmek artırıyoruz. Önde yakamızı yuvarlamak için burada sona kadar gitmiyoruz. Ön robadan bir ilmek örerek diğer ön robaya kadar geriye gidiyoruz. Robamızda iki kez birer ilmek, iki kez ikişer ilmek, bir kez de 3 ilmek dönerek yaka yuvarlaklığımızı sağlamış oluyoruz. Şimdi diğer ön robaya kadar normal örüp gideceğim. Şimdi kolu ördüm tersten, ön robaya geldim. Artırdığım ilmeği ördüm. Ön robadan bir ilmek alarak tekrar geriye dönüyorum. Yaka yuvarlaklığı için. Burada bir ilmek aldım. Tekrar artırdığım ilmeği ördüm. Buradan yeniden bir kapalı artırma yapıyoruz. Çünkü artırma ilmeklerimizi düz yüzde yapıyoruz. Ters yüzde örüyoruz. Şimdi diğer ön robaya doğru örerek devam ediyorum. Şimdi kol bölümünde yine artırma yaptık. Ön robadan yine bir ilmek daha alarak geriye dönüyoruz. Daha sonra 2 ilmek, bir kez daha 2 ilmek, daha sonra da 3 ilmek alarak robada yaka yuvarlaklığını sağlamış olacağız. Tamamlayınca tekrar açıklayacağız. Şimdi burada altta renklerin uyumunu ve sırasını sağlamak için modelimi aynı şekilde 4 sıra ördükten sonra burada da uyguluyorum. Bunun için artırma bandımın kenarındaki ilmeklerimi bir düz bir ters olarak öreceğim. Burada aldığım 2 ilmeğe dönmüştüm. Burada bir ters, Bir düz, bir ters olarak öndeki ilmeklerimi ördüm. Şimdi yine artırma bandımın kenarından bir artırma ilmeği yapıyorum. Tekrar yine kol bölümüne geçiyoruz. Bir ilmek kapalı artırma yapıyoruz. İlmeklerimizi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak 4 sırada bir değiştireceğiz. Etek bölümündeki uyumu sağlamak için. Bu arada robamızı yine örmeye devam ediyoruz. 82 ilmekle başladığımız erkek çocuk yeleğimizi 1-2 yaşa göre ayarladık. 4 numara şiş kullandık. Elite Baby bebe yünü, artan yünlerimizi kullanacağız. Bunun için robamızı düz renk yapıyoruz. Renkli iplerimizde kullanacağımız modeli buradaki robamızda da kullandık. Bedenimizi 6 ilmek ilik ve düğme bandına ayırdık. 3. sıra horaşada iliğimizi koyduk. 9 ilmek ön robaya. Artırma bantlarımız birer ilmek. Omuzlarımız 12, arkamız 24 ilmek. Bu şekilde ayırmıştık. Önlerde biraz yaka yuvarlaklığı vermek için önce bir ilmek iki kez, iki kez ikişer ilmek, bir kez de üçer ilmek dönerek ördük robamızı. Daha sonra ilik ve düğme bantlarımızla birleştirdik. Modelimiz bir düz bir ters olarak renk değişimlerinde kullanıyoruz. Bu bir düz bir ters ilmeklerimizi robamızda da aynen her 4 sırada bir kullanacağız. Bittiğinde, alt bölüme geldiğinde, robamız tamamlandığında renk geçişlerini göstereceğiz. Elite Baby bebe yünüyle başladığımız 1-2 yaş erkek çocuk yeleğini artan iplerimizi değerlendirmek için renkli bir şekilde yapacağız. Bunun için 4 numara şiş kullandık. 82 ilmek yakayı başladık. Sonra robamıza 6 ilmek ilik ve düğme bantları ayırdık. 9 ilmek ön robalara, 12'şer ilmek kollara ve 24 ilmek de arka robaya ayırdık. Aralarda birer ilmek artırma bantlarımız var. Bu bantlarımızın kenarından da kapalı ilmek artırdık birer tane ve ilmek sayımız 20'ye geldiğinde kol bölümündeki ilmeklerimizi horaşaya geçtik. 3 sıra horaşa yaptık.
Burada önde de 2 kere birer ilmek, 2 kere ikişer ilmek ve bir kere de 3 ilmek dönerek yakamızı yaptık. 3. sıra horaşada bir ilmek koyduk. 12 sıra horaşa ördükten sonra bir ilmek daha koyduk. Şu aradaki gerginliği azaltmak için ilikten sonra 10 sıra horaşa ördüğümüzde geriye dönerek ilik ve düğme bandından tekrar örgümüze devam ettik. Örgümüzün alt beden bölümü renkli olacağı için ona uygulayacağımız modeli bir düz bir ters olarak robamızda da uyum sağlaması için uyguladık. Şimdi ön robadan örmeye başlıyoruz. 6 ilmek ilik bandımızı ördük. Şimdi yine modelimizi 4 sırada bir tekrarladığımız için buradan bakıyoruz. Ters olan örgümüzün üzerine düzü, düz olanın üzerine de tersi getirmeye çalışıyoruz. Modelimiz bir düz bir ters olarak uyguluyoruz. 4 sırada bir renkli ipimizle o şekilde devam ettireceğiz. Şimdi ön robamı ördüm. Kolumda 56 ilmeğim var. Bu 56 ilmeğimi tığ yardımıyla daha kolay olsun diye bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum ve kesiyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum.
Evet, kol kenarımız bir düz bir ters örerek kesiyoruz. Değişik bir şekil oluşturuyoruz. Kol ağzı lastiğimizi bir düz bir ters örerek tığ yardımıyla kestik. Şimdi arka bedene doğru devam ediyoruz. 56 ilmek kestik. Şimdi kol bölümüne geçeceğiz. Arkayı ördükten sonra örgümüzün aynı hizada olması için örerek diğer kola doğru gidiyoruz. Arkayı örerek diğer kola geldik. Yine aynı şekilde bir düz, bir ters örerek kesiyoruz. Diğer kolu kestiğimiz gibi buradan da 56 ilmek kol lastiğini keseceğiz. İkinci kol lastiğimizi de bir düz bir ters örerek 56 ilmek kestik. Şimdi diğer ön bedenimize doğru devam ediyoruz örmeye. Örgümüzün yönüne bakıyoruz. Çünkü bir düz bir ters olarak modelimizi devam ediyoruz. Şimdi tersinden ön bedenimi ördüm. Koltuk altından rahat olması için bir 6 ilmek artırma yapacağım. Bunun için düz yüzüne doğru çevirdim. Şu aradan şöyle 6 tane ilmek takıyorum.
6 tane ilmeği taktıktan sonra çeviriyorum. Diğer arkayı ilave ederek örmeye geçiyorum. Dönüşte artırdığım ilmekleri öreceğim. Model koyduk giderken şimdi normal arka yüzden ters olarak örgümüze devam ediyoruz. Diğer kola geldiğimde de yine aynı şekilde ilmek artıracağım 6 tane. Şimdi arka bedenimi örerek geldim. Yine koltuk altından 6 tane ilmek artırmak için şişimi düz yüze doğru çeviriyorum. Geriye bu ilmeğin arkasından bir ilmek alarak şişime takıyorum. Aradan tekrar çıkarıyorum. İkinci ilmeğimi takıyorum. Tekrar üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmek, beşinci ilmek ve altıncı ilmeği taktıktan sonra diğer ön robayı örmeye geçiyorum. Artırdığım ilmekleri birleştirmiş oluyorum. Şimdi ilik bandıma geldim. Burada yine 10 sıra haroşayı tamamladım. Geriye dönüşte. Şimdi tekrar yine bir kez geriye dönüyorum gerginliği azaltmak için. 2 bantta da yapıyorum. Hem ilik bandında hem düğme bandında 10 sıra haroşa ördükten sonra bir kez bantlardan geriye dönüyorum.
Lastiğin gergin durmaması için beden bölümüyle. Şimdi beden bölümünü koltuk altından artırdığım ilmeklerle birlikte örerek devam edeceğim. İlik bandımı örüyorum. 6 ilmek. Robayı düz kahveyle ördük. Tamamladık. Biyelerimiz yine kahverengi ipimize gidecek. Arada renk değişimi için yeşil ipimi bağlıyorum. Yeleğimizin alt bölümü 3 renkli götüreceğiz. Bunun için renk değişiminde yine bir düz bir ters olarak örgümüze devam ediyoruz. Robada yaptığımız gibi 4 sırada bir renk değişimi uygulayacağız. Rengi ipimin diğer ucunu da yeşil ipimi ucuna bağlıyorum bu taraftan. Çünkü biyelerim kahverengiyle gideceği için düğme bandına geldiğimde kahverengi ipe geçiyorum. Biyelerim kahverengi olarak ilik ve düğme bantlarım devam edecek. Örgü renklerim değişirken kahverengiler bitinceye kadar kenarlarda sürecek. Evet. 6 ilmek düğme bandımı ördüm. Şimdi yeşil iple yine örgüme devam ediyorum.
Şu şekilde bütün olarak gidecek. Şimdi ilik arası 12 sıra horaşa oldu. Üçüncü iliğimizi açacağız. 3 ilmek örüyoruz. 1 ilmek artırıyoruz. 2 ilmeği artırdığımız ilmeğin yerine birlikte alarak bir ilmek eksiltmiş oluyoruz. Burası ilik bandımız oluyor. Dönüşte artırdığımız ilmeği örerek yine 6 ilmeği tamamlıyoruz. Şimdi yeşil rengimiz bitti. Sarı rengimizi bağlıyoruz. Burada altta ters olan ilmeğimizin üzerine düz, düz olan ilmeğimizin üzerine ters olarak örüyoruz. Kahverengi ipimiz kenarda, yeşil ipimiz de kenarda kaldı. Yine modelimiz bir düz, bir ters olarak renk değişiminde uygulanıyor. Sonra 3 sıra daha gidilip gelindikten sonra yine renk değişimine geçiliyor. Renklerin arasında geçiş noktalarında bir düz, bir ters örgü yapıyoruz. Koltuk altından 6 ilmek artırmıştık. Fakat burada bir düz bir ters olarak ilmeklerimizi değiştirirken 6 ilmekte 2 düz yan yana geldiği için 2 ilmeği birlikte alarak modelimizi aynı düzgün bir şekilde devam ettirdik. Siz bu sayılarda yaptığınızda koltuk altından 5 tane ilmek artırınız. 1-2 yaş erkek çocuk için ördüğümüz yeleğimizin etek lastiğine geldik. Şimdi lastiğini horaşa olarak 6 sıra öreceğiz ve yeleğimizi bitireceğiz.
Lastiğime geçerken yine kenardaki ilik bandım olan 6 ilmeğimi örüyorum. Burada lastiğe geçeceğim için kahverengi ipimle artık devam ediyorum. Diğer renkleri tamamladım. Aynı şekilde yine modelimi bir düz bir ters olarak kuracağım. Arka yüze geldiğimde horoşaya geçeceğim. Şimdi burada evet ters, düz, ters, düz olarak devam ediyorum. Arka yüze geldiğimde düz olarak öreceğim. Ön yüzden de düz örerek ben her iki taraftan da düz örerek horoşamı yapıyorum. Modelimi kuruyorum. Ondan sonra lastiği horoşa olarak bitireceğim. Yeleğimizin son lastik kısmını da ördük. Şimdi bir düz bir ters örerek kesme işlemine geçiyoruz. Kol ağzı lastiklerimizi de aynı şekilde kesmiştik. Tığ yardımıyla daha güzel ve düzgün duracağı için tığ yardımıyla kesiyoruz. Ters, düz, ters. Bir ters örüyoruz, kesiyoruz. Bir düz örerek kesiyoruz. Kol ağzı lastiklerini kestiğimiz gibi aynı bu şekilde etek lastiğimizi de kesiyoruz.